Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, bir Ramazan İlmihali sohbetleriyle yine karşınızdayız inşallah. Bundan bir iki program öncesinde zekatla ilgili bazı soruları cevaplandırmış ve konuya devam edeceğimizi ifade etmiştim. Gelen bir soru da bugünkü Müslümanlar olarak zekat nasıl toplanmalıdır sorusuna cevap aramaya çalışalım inşallah. Değerli kardeşlerim, Tevbe suresi 60. ayette Cenab-ı Hakk'ın Peygamberimize hitaben onların mallarından zekat al ayeti mucibince Peygamberimiz Efendimiz bizzat kendisi hem Resul hem devlet başkanı olarak zekat müessesesini oluşturmuş, zekat görevlerini tayin etmiş ve bunu, yani zekat konusunu bir kurum haline getirmişti. Bu uygulama dört büyük halife döneminde devam etmiş. Daha sonraki İslam devletlerinde devam etmiş. Şu anda da yeryüzünde bazı İslam ülkelerinde bu uygulama devam etmektedir. Ancak kendi ülkemizde dahil Avrupa'da yaşayan zekat mükellefi olan biz Müslümanların zekatlarının toplanması noktasında mesela kendi ülkemizde bile zekat müessesesi yok. Avrupa'da da böyle bir müessese yok. Yani devlet imkanı yok, devlet kurumu yok. Böyle olunca şimdi zekatın ödenmesi şahısların kendisine mi bırakılacak? Yoksa Müslümanlar zekatını bir devlet kurumu gibi, bir devlet müessesesi gibi kendileri mi oluşturacaklar? Buna lüzum ve ihtiyaç var mı? Müslümanlar kendi kendilerine bu zekat mükellefiyeti konusunu yerine getirebilirler mi, getiremezler mi konusuna bakacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Peygamberimizden ve İslam devletleri de bunu kurumlaştırarak şahıslardan toplanan zekatları bu kurumlar aracılığıyla yerine getirmişler tarih boyunca. Çünkü zekat ibadeti farz olduğu gibi zekat ibadetinin toplanması ve yine Kur'an-ı Kerim'de belirlenen şartlar içerisinde dağıtılması da farzdır. Bir ibadeti yerine getirmeyi nasıl bir farz olarak kabul ediyorsak, o ibadetin şartları içerisinde yerine getirmeyi de aynı şekilde farz olarak kabul eder İslam alimleri. Bundan dolayı da Müslümanların eğer devlet olarak zekatlarını toplayıp yerli yerince sarf etme imkanının olmadığı zamanlarda Müslümanların bir araya gelerek ya bir hayır derneği ya bir vakıf kurmak suretiyle, yani kendi müesseselerini oluşturmak suretiyle zekatları toplamaları lazım. Müslümanların da zekatlarını böyle güvendikleri, itimat ettikleri zekat kurumuna vermeleri mecburiyeti vardır. Ben şimdi yakınıma verebilir miyim? Amcama verebilir miyim? Dayıma verebilir miyim? Teyzeme, halama verebilir miyim? Hani teoride belki verilebilir. Dini açıdan bir sakınca yok ama bunun yerli yerince verilebilmesi için yine sizin teyzenize verilsin, yine halanıza verilsin, yine dayınıza, amcanıza verilsin ama bunu kurum olarak verdiğiniz müesseseler yapsın. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle yapıyordu. Yani zekat görevlisini gönderdiği zaman Peygamberimiz, haydi şu zekatınızı verin dediği zaman sahabeye, sahabe demiyordu ki, ey peygamber görevlisi, biz zekatımızı sağımızda solumuzda bulunan kendi fakirimize, fukaramıza verdik demiyordu. Bunu söylemiş olsa bile gelen zekat görevlisi bunu kabul etmiyordu. Zekat mükellefi olan insanlar zekatlarını devletin görevlisine veriyor. Devletin görevlisi de götürüp onu zekat kurumunun kendisine teslim ediyor. Zekat kurumundaki görevliler de bunu yerli yerince sarf ediyorlardı.
Şimdi Avrupa'da Müslümanlar olarak elhamdülillah teşkilatımız, Milli Görüş Teşkilatları Genel Merkezi bunu yıllar yılı hakkıyla yerine getiriyor. Siz kardeşlerimizin vermiş oldukları zekatlarınızı bir araya getiriyor. Bunları bir kurum olarak yönetiyor ve lüzumunda muhtaç olan sahalar, alanlar neredeyse ki onlar da Kur'an-ı Kerim'de belirlenmiş, oralara yerli yerince sarf etme cihetine gidiyor. Şimdi bu böyle olduğu halde biz kardeşimizin ya işte benim Türkiye'de yakınım var, akrabam var, ona bu zekatımı gönderebilirim miyim demesi, böyle bir soruyla gelmesi çok doğru olmasa gerektir. Çünkü biz biliyoruz ki bugün ahlakın da birçoğu noktada tefessüh etmiş olması sebebiyle eş, dost, akraba diye zekatlarımızı, yardımlarımızı göndermiş olduğumuz kardeşlerimiz eline geçirdikleri bu imkanları yine meşru yolda harcamıyorlar. Adam günahkar bir adamsa günahına daha fazla günah kazanacak pozisyonlara sevk ediyor. İsyan içerisinde bir adamsa isyanını artıracak yollara sevk ediyor. Bu da bu ibadetin yerli yerince yerine getirilmeyişine sebep oluyor. Ez cümle, hulasa değerli kardeşlerim, biz zekatlarımızı ve fıtralarımızı bizim adımıza vekaleten bunu yerine getirecek güvenilir kurumlara, özellikle kendi teşkilatımızın fıtra ve zekat kurumuna verilmesinin bu ibadeti hakkıyla yerine getirmemiz noktasında en büyük uygulama alanı olacağını düşünüyoruz. Bunu ifade ediyoruz. Kardeşlerimizi bu noktada teşvik ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.